Herkese merhabalar arkadaşlar. Çok efsane bir oyun oynuyoruz. Birini çekmiştim. Şimdi Murder Mystery ikiyi oynuyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şu anda çok heyecanlı gerçekten. Çok merak ediyorum. Acaba ben kim olacağım? Şu an. Burada da demiş ki baş parmakları kaldırmayı unutma. Evet, emote vardı. Şurada emoteye tıkladım. Emot. Emote. Emot. E, ha şeymiş arkadaşlar. Pek bir şey anlamadım şu an. Ve çok paytak bir şekilde yürüyoruz. Evet, oylama yapılıyor yine. Birdeki gibi. Ve bu sefer kız karakterimi gösterdi. Kendi karakterimi gösterdi. Hadi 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 hadi. Şerifim. Arkadaşlar şerifim. Saklanmayacağım. Ve masumların ölmesine izin vermeyeceğim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şerifim. Katil nerede? Ah! Oh! Ama ben katili öbürü sanmıştım. Bir dakika, ben katili öbürü sanmıştım. Arkadaşlar ben bunu arkadaşlarımla beraber okulda da oynadım. Evet. Belki bir arkadaşımı YouTube kanalından dolayı tanıyorsunuzdur. Mine Kıroğlu. Ee, aynı sınıftayız onunla beraber. Ve benim e, bu arada yeni YouTube kanalı açmamın sebebi şu arkadaşlar. E, Roblox'a e, ilgi duymam ve Roblox'la ilgili bir kanal açmam. Zaten son zamanlarda Roblox çok e, böyle değişti. Değişik değişik oyunlar çıkardı ve güzelleşti. Bunun için. Şöyle. Suyun içine giriyoruz ama biraz değişik bir su bu. Sadece ayakkabımızı ıslatıyor. Tam şortun şeyine giriyor şöyle. Katil bu adammış. Aa.
Ama ben şeriftim. Evet arkadaşlar, bakın ben şerifim. Bu çocuk katilmiş. Benim silahım sarı da. Ha şu çocuk şimdi. Sen nesin çocuğum? Sen nesin ha? Ben şeriftim çocuğum. Ben şeriftim, öldürecektim seni. Öldürecektim. Yani. Ama bu arada bu gerçek hayatta e, oynanan bir oyundu zaten arkadaşlar. Öldüreceğim seni çocuk. Öldüreceğim. Gerçekten öldüreceğim. Masumum. Saklanmam lazım. Oh. Ah. Oh my god. Arkadaşlar dolabın içinde gizli oda var. Bakın şimdi. Bakın bu odadayım. Bakın şimdi. Bakın bu odadayım. Dolabın içinde gizli oda var. Gizli oda açılıyor. Hayır, bu tarafta. Hayır. Hayır, sen misin? Öbür kapı açık, bu kapı açık değil. Oyunu kazanmam lazım. Elit on iki Nick öldü. Elit Seholi öldü. Elit Friends Character öldü. Hmm. Yuh, iki yüz seksen beş saniye verdim. Ah. Yalnız paralar geliyor bu arada. Ben burada kazanırım para. Arkadaşlar şurada e, oturayım mı? Bu arada bu oyunda tek bir tane katil oluyor ama biz gerçekten oynadığımızda <coughs> pardon arkadaşlar. Biz gerçekten oynadığımızda böyle bir sürü katil oluyordu. Şu an ateşleri biri geçti. Ateş şeyi vardı. Aa! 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 Buradan mı girdi? Katili öldürdük mü? Şerif öldürdü katili. Arkadaşlar Şerif katili öldürdü. Kahraman diyor çünkü. Katil öldü. Öldürdüler katili. Biz kazandık. Bu arada e, Şerif e, masumların tarafında. Haberiniz olsun.
Şimdi nerede oynasak? Hastanede oynasak daha iyi olur. Hatta biraz bu işi korkunç yapalım. Şuna basalım. Evet, buna girelim. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bu arada ben e, yeni YouTube kanalımı dün açamadım. Onun için bugün açtım. Hadi masum. Aa, masum. Euzubillah. Mineşşeytanirracim. E, bu da katil olabilir. Nereye gireceğim ben? Burası da açık değil. Nasılsa? <gasps> İlk de öldüm arkadaşlar. İlk de öldüm şu an. İzleme yeri var mı ki bunda? İzleyelim. Bakalım. Şuna basalım mı? Neden olmuyor? Q mu? E mi? Ne bu? İzleyemiyoruz arkadaşlar. Belki şundandır. Evet. Bundan izleyebiliyoruz. <gasps> Şerif bu. Şerif bu çocuk. Şerif bu çocuk. Şerif bu çocuk. Şerif bu. Hadi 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 öldür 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 öldür. Hadi be Şerif. Hadi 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 hadi. Öldür. Zafer mi? Ya Zafer yazdı. Öldü mü şimdi? Ne oldu? Kim öldü? Kim öldü şu anda? Şerif katili öldürür. Arkadaşlar iki bir biz kazandık. Evet. Güzel. Bir kere katil olmak istiyorum bu arada. Hani bu oyunda şerif oldum, masum oldum. İki kere masum, bir kere şerif, hiç katil olmadım şu an. Aa, çocuk ne yapıyor? Aa, masum mu? Ya bu çocuk katil mi? Aa, buradaki durdu. Buradaki durdu. Seninden bir katil. Şu kız beni takip ediyor sanırım. Hayır. Ay, öldürdü. Ne? Hadi izleyelim arkadaşlar. Şuradaki gözlüğe basmanız gerekiyor. Shop'tan bir şeyler alabiliyorsunuz. Intovi ne? Ha, silahlarımızı gösteriyor.
Şimdi hangisi katil? Ben şu anda analiz edemedim. Hangisi katil? Göremedim tam. Şu çocuk sanırım. Bu çocuk katildi sanırım. Çünkü aa, aa oradayım. Pembe saçlı bendim. Arkadaşlar katil bu çocuk anladığım kadarıyla. Çocuğum içeri girer misin? Evet arkadaşlar ben buradayım maalesef. Bir anda gördünüz beni. Aa, bu çocuk para peşinde. Anladım. Para alıyor burada. Yakalanırsan görürsün. Yalnız bu çocuk, yani çocuk diyorum da e, oynayan kişi gayet güzel oynuyor. Bu. Bu arada katil ne alemlerde bir bakalım. Aa, öldü. Herkesi öldürdü tabi. Aslında katil olmak hiç iyi bir şey değil ya. Şerifler de öldürüyor. Onun için masum olmak en iyisi bence. Tabi ben sizin fikrinizi bilmiyorum arkadaşlar. Öldü. Ha, hayır. Arkadaşlar iki iki eşitlendik. Şerif bence kimi biliyor musunuz? Şerif, evet. Evet. O çocuk bana doğru yaklaşıyor dedim. Çünkü hep o katil olmuştu. Arkadaşlar şu anda iki ikiyiz. Son bir kere daha oynayacağım ve bu tur belirleyecek. Şu anda iki ikiyiz. Pardon üç ikiyiz. Masumlar ve şerifler iki, katiller üç. Katiller üç kere kazandı. Ben de şu kızların olduğu yerde durayım bari. Of, katilim. E benim bıçağım nerede? Pardon ne? Evet. Ben mouse'u bu tarafıma alacağım. Gelin buraya, gelin buraya, gelin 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 gelin. Hemen arkadan dönüyoruz ve diğerlerini de öldürüyoruz. İlk defa öldürmeye e, şey çıktım. Bu çocuğu... Aa! Uf! Arkadaşlar! Şerif'i öldürdüm. Galip A. Şerif'i öldürdüm. Galiba Şerif'i öldürdüm arkadaşlar.
Bu da mı katil? Yok, bu katil değilmiş. Bu şerif. Şerif buymuş. Arkadaşlar şerif bu çocuk. Şuradan bir yandan paralarımı da toplamam gerekiyor. Bu arada silah daha etkili olduğu için uf! Yakalanıyordum. Şimdi öldüreceğim. Gerçekten ben mi kazandım diyeceğim. <gasps> Ölmüşüm. Arkadaşlarım ölmüşüm maalesef ki. Öldüm. Katili bendim. E, kahraman da o çocuktu. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda e, üç üç eşitlendik. Evet. üç üç eşitlendik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Oyunumuzdan da çıkalım. Bye bye.